Merhaba <clears throat> değerli dostlarım. Hepinize Yeni Gün T V'den saygılar, sevgiler, selamlar. Yeni Gün T V'ye de bu bilgileri size aktarmakta bana yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. Bugün sizlere ineklerde domuz başı hastalığı diye bir konu seçtim. Domuzbaşı hastalığı yaygın bir sorun. Ee, alt çenede şişlikle kendini gösteren e, bir hastalık. Ancak e, tıbbi adını önce söyleyeyim. Aktinomikoz. Tıbbi adı aktinomikoz. Yetiştiriciler arasında domuzbaşı diye geçiyor. Yabancı literatürde de lumpy jaw diyorlar. Yani yumruk, yumru çene, yumru çene diyorlar onlar da. Aktinomikoz sinsi ve yavaş gelişen bir hastalık. Yani alt çenede mesela bir şişlik gördüğümüzde onun devamı bayağı geridedir. Ee, sert yapılı bir şişliktir ve şişliğin içerisinde yoğun kıvamlı, yapışkan ve hafif sarımsı bir e, irin vardır. Ona sülfür granülleri diyorlar. İrinin içindeki granüllere. E, ve e, bu granüller bakterinin kümelenmesiyle ortaya çıkıyor. Hastalığın etkeni Actinomyces bovis isminde bir bakteri aslında. Ee, böyle biraz karışık bir yerde duruyor. Bakteri ile mantar arasında bir yerde duruyor ama bakteri. Bakteri normal ağız florasında bulunuyor ve sağlıklı hayvanlarda ağız boğaz etrafında böyle oradaki yiyecek artıklarından falan faydalanarak kommensal denilen bir şekilde yaşayıp gidiyor. Yani bir zararı yok e, sağlıklı hayvanlarda. Ama ağız, gırtlak ve yutak bölgesinde bunlar, bu mikroorganizmalar var.
Ee, ağız boğaz mikozası herhangi bir şekilde çizilirse, diyelim saman veya kartlaşmış bir yonca veya orayı çizen bir sert bir ot çizilirse mukozanın zedelenmesi sonucunda söz konusu mikroorganizma patojen, yani hastalık yapar hale geliyor. Normalde komensal, yani hastalık yapmayan, oralarda yiyecek artıklarla beslenen bir e, mikrop olduğu halde. Mikozayı çizen, yırtan e, otlar, kaba yapılı otlar, sıyrık, sıyrıklar oluşturan otlar, kartlaşmış yonca çayırda otlayanlar için efendim e, dikenli yapıdaki otlar e, mikroorganizmanın doku içerisine girmesine yol açarlar. Alt çene, yani mandibula, tıb, tıbbi adı mandibula olan alt çene ve üst çenede e, olabilir bu. Sadece alt çenede olmaz, üst çenede de olur. Ve aynı zamanda yüzün herhangi bir yerinde de olabilir. Hatta ilginç bir şekilde vücudun da herhangi bir yerinde olabilir. Çok enteresan ama daha çok alt çenede oluyor. Bazı hallerde boğaz içerisinde böyle mevcuttur ama dışarıdan görülmez. Dışarıdan görülmediği zaman da yok kabul edilir ama e, bize bazı sinyaller verir. Zaman içerisinde e, domuz başı o kadar çok o, gelişir ki içeride e, yumuşak dokuları aşar ve kemiğe ulaşır. Çene kemiklerine, özellikle yüz kemiklerine falan ulaşır ve kemikleri de yemeye başlar mikroorganizma. O zaman kemikler gözenekli gözenekli bir hal alır. Aktinomikozun olduğu bölge ağrılıdır. Bayağı ciddi bir ağrı vardır ve çevresinde lenf yumruları şişmiştir. Yani lenfadenitis dediğimiz olay. Lenf yumruları şişmiştir. Dişlerde ve diş etlerinde de sorun oluşur ve e, değişik belirtiler gösterir bu durum. Mesela dişleri yerinden oynatır. Dişlerin yönünü değiştirir alt çenede malum. Dişlerin yönünü değiştirir. Dişlerin e, yerinden çıkmasını e, temin eder. Öyle bir sorun. Lezyonların bulunduğu yerde e, değişik belirtiler gösterir. Bunlar içerisinde inekler yutma güçlüğü çekerler.
Ağzına aldığı yemleri ağızdan ondan sonra e, yutamayınca dışarıya çıkarır, çiğneyemez ve sanki kusuyormuş gibi bir görüntü verir. Yani bazen bana da geliyor inek işte kusuyor, ağzına aldığını yutmuyor, geri çıkarıyor falan. Belki de boğazın geri tarafında bizim hani dışarıdan görmediğimiz bir şekilde belki de bir Actinomyces bovis enfeksiyonu var. Bilemiyoruz. Tabii onu muayene ortaya çıkarır. Ee, ama kusuyormuş gibi bir izlenim verir. Bu güçlükler sebebiyle inek giderek zayıflar. Bu yutamayınca e, ve ağrılı bir e, yutması olduğu için e, inek e, zayıflar. En önemli belirtilerden biri de hırıltılı solunumdur. Demek ki değerli dostlarım, hırıltılı solunum varsa diğer tabii bütün belirtilere bakarak karar vermek lazım ama ac- ac- acaba bir domuz başıyla karşı karşıya mıyız diye düşünmek lazım. Acaba bir domuz başı ile karşı karşıya mıyız? Dışarıdan görülmese bile. Ee, ve yemek borusunun ucunda, çevresinde, belli bir yerinde e, şişlik varsa ve yemek borusunu daraltıyorsa bu sefer geğirme e, olayını engelleyeceği için karın şişkliğine sebep olabilir. Yani bu, bu tip karın şişkinliği aslında geğirmenin önlenmesi sebebiyle ortaya çıkıyor. Bakın bu da bir sorun. Demek ki yutma güçlüğü, geğirmenin engellenmesi bu tip sorunlara yol açabilir. Ee, Actinomyces bovis e, inekten ineğe doğrudan doğruya bulaşmıyor. Ancak otlar vasıtasıyla, çizen, yaralayan, sıyıran otlar vasıtasıyla bulaşıyor. Ee, aslında bir sığır hastalığı, fakat nadiren de koyun ve keçilerde de görüldüğü bildirilmiştir. Koyun ve keçilerde de görülmez diye bir şey yok. Yani sığır hastalığı ama koyun ve keçilerde de görülür, görülebilir. Ee, aynı zamanda e, yani bir küçük minör dediğimiz, minör dediğimiz zoonotik hastalıklardan biri olarak kabul ediliyor. Yani insanlara da bulaşma ihtimali var. Ee, insanlarda deri lezyonları aynı hayvanlardaki gibi e, <laughs> affedersiniz yüzde boğazda sorunlar yapabiliyor. Bununla ilgili literatür var. Ee, insanlarda akciğer sorunları yapabiliyor. Deri lezyonları ve işte yüzde bazı sorunlar yapabiliyor. Bulaştığı vaki. E, hastalığın aşısı yok.
İneklerde genç yaştaki olanlarda biraz daha fazla görüldüğü söyleniyor. Görülme sıklığının görülme sıklığının diş değiştirme döneminde çok olduğu belirtiliyor. Bakın, görülme sıklığının diş değiştirme, yani iki yaşın üstünde iki üç yaş arası günlerde, o aylarda arttığı tespit edilmiş. Neden? Çünkü orada bir diş değiştirmekle ilgili bir sorun var. Oraya mikroorganizma giriyor. Demek ki diş değiştirme günleri hassas bu, bu hastalık açısından. Ee, aktinomikoz tabii birçok apseyle, o bölgede olan birçok apseyle karıştırılabilir. Tümörlerle, yani ur tümörlerle, e, neoplastik yapıdaki dokularla e, karışabilir. Ancak şüpheli ve teşhis e, zorluğu çekildiği halde laboratuvar tetkiklerine başvurulur. Normalde biz laboratuvar tetkiklerine başvurmadan kolayca bunu anlıyoruz ama çok şüpheli bir durum varsa o zaman e, teşhiste de zorlanıyorsak laboratuvar tetkiki yapılabilir. Aktinomikoz, ağız, boğaz ve alt üst çenede görülen bir hastalık olmakla birlikte, bunu biraz evvel de söyledim, nadiren başka yerlerde de görülebilir. Aktinomikozdan korunmanın kesin ve net bir yolu yoktur. Çünkü mikroorganizma zaten ağız, boğaz, yutak çevresinde yaygın. Dikenli otlardan, kart yoncadan, ağız boğaz mikozasını çizebilecek olan yemlerden uzak durulması önerilir ki bu ne kadar başarılı tabii ayrı konu. Ama korunmanın kesin net yüzde yüz bir çaresi yok, öyle görünüyor. Aktinomikozun tedavisi mümkündür. Tedavisi mümkündür. Çeşitli safhalarda yapılabilecek tedavi kürleri vardır. Tabii ki tedaviye ne kadar erken başlanırsa o kadar iyi. Fakat bu sinsi ve geç gelişen bir hastalık olduğu için biz dışarıda şişkinliği gördüğümüz andan itibaren e, geriye dönersek bu bayağı eski bir vakadır. Tedavide penisilin özellikle çok kullanırız. Penisilin, streptomisin, oksitetrasiklin, sefalosporin etken maddeli et, ilaçlar, antibiyotikler kullanılır. Penisilin, streptomisin, sefalosporin, oksitetrasiklin.
Bu antibiyotikler kısa kesilmemelidir. En az yedi gün, tercihen on gün. En az yedi gün, tercihen on gün. Çünkü e, mikroorganizma çok e, gir, girmiştir yani dokuların içerisine. yedi ila on gün antibiyotik. Şimdi antibiyotik de bu, bu burası gerçekten bu burası çok önemli bu konuda. E, antibiyotik tedavisinden kesinlikle tek başına sonuç alınmıyor. Antibiyotik tedavisi mutlaka iyot ile birleştirilerek devam edilmeli. Antibiyotik tedavisine iyot ile devam edilmeli. Örneğin e, iyotlu bir bileşik olan sodyum iyodür var mesela veya potasyum iyodür. Bu damardan verilebilir. Damardan verilebilir. Veyahut e, bu içinde iyot olan e, yem katkı maddeleri kullanılabilir. E, damardan verilmesi, intravenöz yani yapılması iyodun beş gün ara ile birkaç uygulama gerektirir. beş gün arayla birkaç uygulama gerektirir. İleri gebelerde damar içi e, yolla kullanımın abortusa yani e, yavru atmaya sebep olabileceği söyleniyor. Bu konuda e, dikkatli olmak lazım. İleri gebelerde intravenöz kullanım abortusa sebep olabilir. Ancak e, benim önerim şu değerli dostlarım, e, yemlere içinde iyot olan yani sodyum iyodür, potasyum iyodür, e, değişik iyotlar olan e, maddeler, yem, yem katkı maddeleri yemlerin üstüne şöylece serpilebilir ve e, bunların içer, içerisindeki iyottan yirmi gün verirsek fayda görürüz. yirmi gün en az. En az yirmi gün verirsek fayda görürüz. Yani daha emniyetli bir yol. Daha emniyetli bir yol. yirmi gün içerisinde antibiyotik en az yedi ile on gün, iyot yirmi gün devam edeceğiz. Ee, bu arada apse eğer açılması gerekiyorsa, yani veteriner hekim tabii buna karar verecek, irin akıtılmaya çalışılır. Ancak bu irin böyle koyu kıvamlıdır ve öyle kolayına e, diğer e, apselerde olduğu gibi irin akmaz. E, akıtılan irin, irin akıttıysa bile içerisine e, tentürdiyot veya povidon iyot, iyotlu bir şey verilip o bölge e, lavajla yıkanması lazım. O şekilde apseli bölgeye bir lavaj yapılabilir. Bu da bir yöntem. Ancak bu çok o, başarılı olmuyor her zaman. Sebebi e, Dokular çok kalın, içerisinde küçük bir e, koyu bir irim var. Koyu bir irim var. O da böyle granüllü. Ona baştan söyledik. Biliyorsunuz e, sülfür granülleri dediğimiz şekilde mikroorganizma bir araya gelmiş, sülfür granülleri oluşturmuş. Onun için çok böyle kıvamlı olduğu için de şır diye akıp çıkmaz. Tedavide e, bu dediğim işte iyot ve e, penisilin veya antibiyotik tedavisinin yanında non-steroid antienflamatuar ilaçlar dediğimiz kortizon olmayan yangı giderici ilaçlar kullanılabilir. Ya kortizon olmayan yangı giderici ilaçlar. Örneğin e, meloksikam veya benzeri, yani flunixin, meglumin vesaire. Prospektüsüne göre kullanılır. Eğer meloksikam kullanılacaksa kırk sekiz saat arayla üç enjeksiyon öneriyorum. E, meloksikam veya bu, bu tip antienflamatuar ilaçlar e, çok fazla kullanılmaz. üç uygulamadan daha fazla kullanılmaması lazım. Çünkü bunun da aşırı kullanımı bu sefer şirdende, yani gerçek midede ülserlere sebep olabiliyor. Aşırı kullanım. E, prospektüsünde yazan dozda kırk sekiz saat e, arayla üç uygulama. Son çare tabii ki cerrahidir. Ya apse e, cerrahi olarak be, biliniyorsa apse böyle sanki tümör gibi alınabilir. Ki bu, bu da kolay bir iş değil. Sebebi e, içeri girdikçe nereye gittiği belli olmaz. Çünkü çene, çeneye gitmiştir. Bak, bakarsınız çeneyi de e, kazırken çene kırılabilir. De, de, orası derin bir e, mağara gibidir. Apse e, yakmak suretiyle koterize edilir yani. Ya, yakılmak suretiyle e, tedavi edilmeye çalışılır. Ya da sıvı azotla, yani veteriner hekimlerin spermaları koyduğu sıvı azotla e, yakılabilir. Yani bu da bir yöntem. E, şişliğin tümör gibi alınması e, konusunda e, hayvan sahiplerinin e, eğer yapılacaksa böyle operasyon uyarmak lazım. Yani tümör gibi almaya çalışırız ama çene, çene de bu arada işte tümörün içinde kalmış olabilir. Yani böyle bir sorun da olabilir. Kemiğe zarar veren ve kemikleri gözenekli hale getiren hastalık operasyon esnasında e, kemik kırılmasına yol açabilir. Ayrıca operasyon başlamadan önce sorunun nereye, ne kadar derine gittiğini bilmek e, mümkün olmamaktadır.
Ee, dışarıdan görülen hırıltıyla kendini gösteren aktinomikozlara zaman kaybetmeden derhal antibiyotik artı e, iyot şeklinde tedavi başlatmak lazım. Ee, ve sabırlı olmak lazım. Ee, tedavide öyle erken kesmek, e, yarım bırakmak doğru değil. Yani işte yirmi gün iyot dedik, e, yedi ila on günde antibiyotik dedik. Erken bırakmak, tedavi erken bırakmak doğru değil. E, aktinomikoz anlatırken bir hastalık daha var. Ondan da biraz söz edelim. Aktinomikoz e, dışında aktinobasilloz diye bir başka hastalık var. Bu genelde yumuşak dokuda kalır. Bunun etkeni de başkadır. Aktinobasilloz, e, diğer adı odun dil hastalığı. Dil o kadar büyür ki, o kadar şişer ki e, ağzın dışına çıkar. Dil o kadar şişer ki ağzın dışına çıkar. Adeta ağzın dışına fırlar ve etken, etkeni bunun mikrobik etkeni Actinobacillus lignieresii. Yani diğerinin etkeninden farklı. E, dil odun gibi olur, sertleşir. E, ve tedavi edilemezse ve erken müdahale edilemezse hayvan e, yem yemediği için açlıktan ölür. Aç kalır ve ölür. Aktinomikozda önerilen e, önlemler bu, ve tedavi yöntemleri bunlar için de geçerlidir. Antibiyotik artı iyot. Antibiyotik artı iyot. Erken tedavi sadece başarılı olur. Geç kalınmış vakalarda başarı şansı çok düşüktür. Aktinomikozda da, aktinobasillozda da yani hem e, domuz başında hem de e, odun dil hastalığında zaman kaybetmeden antibiyotik ve iyot kullanılması en akılcı yoldur. Yani işte antibiyotik, iyotlu kombinasyon derhal verelim ve devam edelim. Çünkü bunun bir zararı yok, bir yan etkisi de yok. Tedavi şansı da e, bu şekilde gayet yüksek. Yani iyodu burada özellikle vurgulamak istiyorum. Piyasada genelde görüyorum yani başka konularda antibiyotik kullanılıyor iyotsuz ve netice alınamıyor. E, iyot zaten çok önemli bir e, mikroelement, yani iz mineral. Tiroid bezinin çalışması için bir kere şart. Metabolik birçok olayda zaten görevli.
Özellikle e, bu doğumdan sonra yatıyor kalkamıyor, çoğunlukla hipokalsemi sanılıyor ve hipokalsemik tedaviler yapılıyor ama gene netice alınamıyor. Sonunda yatalak inek hastalığı var. Belki şahit olanlar vardır. Downer Cow sendrom diyorlar yabancı literatürde. Bunun oluşmasındaki sıklığı iyotun azalttığı söyleniyor. Yani engelliyor bunu. Selenyum, bakır, çinko ile birlikte kullanıldığında sonun atılamaması yönünde de önleyici bir faydası var. Yani iyotu selenyum, bakır, çinko ile birlikte kullanırsak yine sonun atılamaması, eşin düşmemesi gibi konularda da ön, ön, önleyici bir faydası var. İyot desteklerinin buzağın kayıplarını önlediği biliniyor. Yani iyotu anlattım ama şimdi biraz da e, yani domuz başı dışındaki faydalarını da anlatayım. Döl tutmayı, özellikle ilk tohumlamada döl tutmayı kolaylaştırır, gebelik oranını yükseltir, meme dokusundaki etkinliğiyle somatik hücre azalmasını sağlar. Süt, süt yağı ve süt proteininin artışında ineği doğumu takip eden süt veriminin pik seviyesine en kısa sürede çıkmasında iyotun büyük rolü vardır. Besi danalarında yemden yararlanma, tırnak sorunlarının önlenmesi ve düzelmesi, solunum yolu enfeksiyonlarının daha az olması gibi faydaları da vardır. İyot, vücudun direnç sistemini destekler. Hayvanların immün sistemini destekleyerek başta ayak çürüğü olmak üzere hastalıkları önleme yönünde etkili bir mineraldir. Strese karşı etkindir. Sürüdeki hayvanların sağlıklı ve verimli olmaları için iyot destekleri verilmesi şarttır. Şimdi bu son söylediklerimi özetleyeyim. Yani iyot sadece aktinomikoz, aktinobasillozda değil, birçok konuda yararlı. Lafı gelmişken onları da özetliyorum size. Mesela trikofitozis, kellik, böyle e, kellik denen sorun. Bir mantar hastalığı biliyorsunuz. Onda faydalıdır. En az yirmi gün yeme iyotlu bir katkı yapılırsa, en az yirmi gün diyorum, belki bir aydır. E, trikofitozis geçer ve tamamen geçer. Aşı, aşıdan daha faydalıdır. Ayak çürüklerinde çok faydası var. Döl tutmama sorunlarında çok faydası var. Gizli kızgınlık ve kızgınlık göstermeme sorunlarında iyodun büyük faydası var. Gizli kızgınlık ve kızgınlık göstermeme. Domuz başı, odun dil, bakın demin saydığım yumru çene adı verilen sorunlarda yine iyodun, hepsi iyodun faydaları yönünde bir yazı var. Oradan yazmıştım. Oradan okuyorum. Balgam söktürücü etkisi var. Özellikle e, öksürükte balgam söktürücü etkisi var ve aynı zamanda öksürükte vücut direncini arttırdığı için büyük fayda sağlar. Balgam söktürüp pis, e, pisliği dışarı attırır. Ve bir e, faydası daha var. Meme dokusunun direncini sağlar, dayanıklılığını sağlar, meme dokusunu dayanıklı hale getirir. Mastitisten korunmada da büyük büyük fayda görürsünüz İyotlu yem katkıları kullanarak. Onun için e, bu konu, domuzbaşı konusu önümüze geldiğinden biraz da iyottan size söz, söz etmek istedim. Evet, bu ineklerde domuzbaşı hastalığını önemseyin. Çünkü değerli dostlarım gizli gizli, sinsi sinsi seyrediyor ve yaygın. Bana çok soru geliyor bu konuda. Onun için de zaten size bu hafta bu konuyu seçtim. Hepinize Yeni Gün T V'den selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.